Evet, İskitler MİA Alanı. Burası da biliyorsunuz sonradan tek katlı dükkanlarken bu hale getirildi. Burada da bol miktarda, şimdi Konya Yolu tıkanıyor diyoruz. Niye tıkanıyor? Buradaki imar değişikliklerine bakın. Bunlar yapılacaklar. Bir kısmının inşaatı şu anda devam ediyor. Yapacağımız projelere de geleceğiz. Evet, Ovacık Mahallesi trafiği. Ovacık'ın imarını biraz sonra göstereyim. Herhalde vardır. Bunlar yapılmadan önceki hali arkadaşlar, bakın. Yapıldıktan sonra Ovacık ne olacak? Evet, Ovacık metrosunu yaptık ama bunun finansmanı falan çok uzun sürecek. Bu arada oradan yapacağınız projeyi biraz sonra göstereceğim. Şimdi Emniyet Mahallesi, evet bununla bir bilgi vereyim. Bakın, sadece belediyenin yanına yapılan projeyle 1425 konut var orada. Ortalama 2,5 kişi olsa 3500 kişi. 1302 tane ofis var. 3 çalışan olsa 3900 kişi. 150 mağaza ve AVM var. Yaklaşık 1000 çalışan artı 10.000 günlük ziyaretçi olsa 15-20 bin kişi gelecek oraya ve giriş çıkış yapacak. En az 5-6 bin, 10 bin arabaya kadar bir de tek kişinin kullandığını düşünürseniz trafik yükü oraya binecek maalesef. Bu bir tanesi. Bir de diğer yapılanları hesap ederseniz Ankara'nın geleceğinin ne olduğunu göreceğiz.